Merhaba arkadaşlar. Bootstrap beş ile yapmış olduğumuz web sitesinin bir önceki videomuzda navbar yani menümüzü, giriş yap kayıt ol sayfasını tasarlamıştık. Bu videomuzda ise ana sayfayı ve footer kısmını tasarlayalım. Öncelikle bir tane section açalım. Bu section'ın içerisine bir tane div nokta container diyorum. Bu container'ın içerisine tekrar bir div açıyorum ve tire yüz diyorum. Yani yüzde yüz olarak alanını kaplasın. Bunun içerisine geliyorum. Span etiketi içerisinde kendi adımı yazıyorum. Ve tekrar bir tane daha span etiketi açıyorum. Buraya da örneğin kişisel blog sitesi örneği diyelim. Kaydedip bir bakalım. Şimdi yazılarımız bu şekilde geldi. Ama biz tam ortada ve alt alta istiyoruz. Bunun için span'a geliyorum. Bir tane class atıyorum. D block diyorum. Yani tüm alanı kaplamasını display'ini block yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu tamamen tüm alanı kapladı. Hatta şöyle göstereyim. Şuradan seçmeye basıyoruz. Bakın bunu seçtiğimde tüm alanı kaplıyor. Container'ın içerisindeki. Bu sadece kendi alanını kaplıyor. Şimdi gelip aynı şekilde şu span'a da e, display'ini block yapalım. Ve bunlara font değerleri atayalım. Öncelikle bir ortalayalım. Text center diyelim. Text center bakalım. Evet, ortalandı. Şimdi buna bir font monospace diye bir font atıyorum. Aynı fontu buna da atalım. Ama yukarıdaki adımın yazılı olduğu etikete fontunu büyütüyorum. F S bir diyorum. Şu şekilde bunun fontunu büyütmüş olduk. Ee, bu içerik kısmına bir arka plan atmak istiyorum ben. Section'a bir class atayalım. Section index olsun. Section index'i alalım. Şurada özelliklerini tanımlayalım.
Bunun background color'ı E A E A şöyle bir gri bir renk yapalım. Şu şekilde. Şuradaki boşluğu kaldıralım. Margin top eksi sekiz piksel. Şu şekilde. Şimdi tüm e, içerik kısmımızın arka planı bu şekilde gri bir renkte olacak. Bunu section'a vermemin sebebi section içerisinde container kullandığımız için tüm alana kaplaması için section'a verdim direkt. Sayfamızda yazımızın hemen altında üç tane resim paylaşılsın. Yani kullanıcı en son çekmiş olduğu fotoğrafları paylaşsın. Bunun için hemen gelelim şuraya. Şuraya bir tane div etiketi açıyorum ve içerisine v yüz diyelim. Ve bu divin içerisine tekrar bir div açıyorum ve buna da row diyorum. Yani satırımızı kapsamasını istiyoruz. Bu row'un içerisine tekrardan bir div açıyoruz. Ve bu div'e de col m d iki diyorum. Bu col M D yani row satırımızın içerisine on ikiye kadar col M D on ikiye kadar e, eleman ekleyebiliriz. Ben ikisini veriyorum. Bir diğer yaptığıma da bunu hesaplayarak on ikiye tamamlayacağım. Bir işlem yapacağım. Ben buna resim koyacağım yere iki diyorum. Col M D iki yani on ikinin ikisini veriyorum sadece. Bunun içerisine bir tane image etiketi açıyorum. Image etiketinde şu altı silelim. Buraya resim klasörümüz içerisindeki örneğin şu kum e, resmini alalım. Ve buna bir class atayalım. Class bir tane resim olsun. Biz kendimiz e, özellik tanımlayalım. Ve bir de image thumbnail yazalım. Bu thumbnail de arkadaşlar resimlerimizin kenarlarında bir çerçeve görüntüsü oluşturuyor. Tabii bu e, işlemlerimizi container içerisinde yapmamız lazım. Şurayı temizleyelim. Container içerisinde yaptığımızda tekrardan bakın şunların hizasına geldi. Şimdi bunu resim şuraya gelelim. Nokta resim diyelim. Genişlik yüzde yüz olsun. Yükseklik üç yüz piksel verelim. Sabit olsun. Background size cover olsun. Background position center center diyelim.
Bakalım resmimiz bu şekilde geldi. Şimdi bu resmimize iki değil de dört yapalım arkadaşlar. üç tane resim koyacağımız için dört, sekiz, on iki olsun. Şu şekilde büyütelim. Şimdi bu divimi kopyalıyorum ve iki tane yapıştırıyorum. Şurayı silelim. Resimleri değiştirelim. Şurada küçük bir hata yaptık. Şunu düzeltelim. Bakalım. Evet arkadaşlar, resimlerimiz görmüş olduğunuz gibi sayfamıza geldi. Şimdi şu yazımızdan resimlerimizi bir miktar aşağıya taşıyalım. Şuraya geliyoruz. Margin bottom beş diyelim. Evet, şu kadar aşağı insin. beş biraz fazla olabilir. üç verelim. Evet, üç ideal. Şimdi bunun altına şuraya bir kart oluşturalım. Bu kartlarla küçük bir resim ve şurada da bir başlık ve açıklama olsun. Yani bloglarımızı paylaştığımız alanlar olsun. Hemen buralar oluşturalım. Şuraya geliyorum. Div nokta card diyorum. Bu etiketime bir de shadow ekleyelim. Yani gölgelik oluşsun kenarlarında. Şimdi bu etiketimizin içerisine bir tane div açalım. Buna da row diyelim. Yani satırımızı oluşturalım. Bu satırımızı oluşturduktan sonra tekrardan bir div açıyorum. Resmimi koyacağım div. Col tire md tire iki diyorum buna. Col tire md iki dedikten sonra buraya bir image etiketi açıyorum. Image etiketine şu alt kısmını silelim. Image etiketine resim e, papağanı verelim. Şu şekilde. Ve class atayalım. Class image thumbnail diyelim. Bakalım nasıl oluştu. Şu şekilde kartımız geldi. Şurada içerik kısmımız. Hemen burayı da oluşturalım. Tekrardan bir div açıyorum. Bu divin içerisine buna öncelikle col md on veriyorum. Yani on ikiye tamamlıyorduk ya. Bu sefer de on verdim buna. Sonrasında bunun içerisine bir de body alanımı eklemem lazım. Tekrar bir div nokta card body diyorum. Şimdi bunun içerisine bir tane H beş ile başlığımızı yazalım. Başlığımız evcil hayvanım olsun.
Başlığımıza evcil hayvanım dedikten sonra alta iniyorum. Bir tane paragraf etiketi açıyorum ve içerisine lorem otuz deyip taba bastığımda bana otuz kelimelik bir metin oluşuyor. Şöyle bakalım. Evet, şu şekilde göründü. Başlığımız geldi ve e, içeriğimiz geldi. Şimdi şuradan başlığımıza bir class atayalım. Font monospace yapalım. Başlığımız şöyle değişsin. Şimdi bunu bir miktar aşağıya taşıyalım. Üst taraftan margin top iki diyelim. Bakalım şu şekilde. Evet, üsttekilerden biraz ayrılmış olsun. Şimdi bunu ko-, e, kopyalayıp diğerlerini de oluşturalım. İşlemlerimizin daha hızlı olması için kopyala yapıştır yapıyorum. Şuraya tekrardan geliyorum. Bu defa kum resmini seçiyorum. Ve başlığımı da yaz tatili diyelim. Kaydedelim ve şuna gelelim. Buna da resim klasörü içerisindeki yıldızlar resmimi seçelim. Ve bunun başlığına ise yıldızlar diyelim. Kaydedelim. Şu şekilde içeriğimiz de oluştu. Şimdi buna bir tane de e, footer kısmını ekleyelim. Şuraya geliyoruz. Section'dan sonra footer etiketimizi açıyoruz. Footer etiketimizin içerisine bir tane div açıyorum ve container yazıyorum. Bu container'ım yüzde yüz olsun genişliği ve container'ımızın içerisine bir tane U L etiketi açalım. U L etiketinin class'ına D inline block yazalım. Yani sadece kendi e, alanını kaplasın. Blok olarak tüm satırı kaplamasın. Ve bunun içerisine girelim. Li etiketimizi açalım. Li etiketimiz içerisine de bir tane A etiketi açalım. Hepsi bir link şeklinde olsun. Yani tıklanabilir bir halde olsun. Yapımız bu şekilde şimdi. Öncelikle footer'ımıza bir arka plan rengi verelim. Class B G dark diyorum. Yani siyah bir arka plan veriyorum. Şu şekilde. Sonrasında buna bir e, padding değeri verelim. Padding üç olsun.
Padding değerimizi verdikten sonra e, V yüz yazalım. Yani yüzde yüz kaplasın. A etiketlerimiz arasına yazmamız gereken özellikleri yazalım. Örneğin hakkımızda olsun. Hakkımızda li'yi kopyalayalım. Şöyle birkaç tane yapıştıralım. Şöyle test diyelim. Test. Kopyalayalım, yapıştıralım. Şöyle birkaç tane yapıştıralım. Bu U L'yi tekrar kopyalayıp bakın bunu kaydedip önce göstereyim. Şu şekilde geldi. Ben şuraya bir tane daha oluşsun istiyorum. Onun için U L'yi kopyalıyorum ve tekrar yanına yapıştırıyorum. Şu şekilde tekrar bir tane daha oluştu. Bunun içeriğini değiştirelim. Test diyelim. Şuraya gelelim. Şöyle biraz fazlalaştıralım. Şu şekilde oluşsun. Şimdi bu A etiketlerimizin renklerini ve altındaki çizgilerini kaldıralım. Bunun için A etiketlerimize class atayalım. Class diyoruz ve footer A diyorum. Bunlara vereceğim özellikleri C S S dosyamda tanımlayacağım. Footer A dedikten sonra bunu diğerlerine de yapıştırıyorum. Şuraya gelelim. Nokta footer A diyelim. A etiketlerine color renkleri white olsun. Yani beyaz. Text decoration altı çiz, altındaki çizgi none olsun. Altında çizgi olmasın. Bakalım şu şekilde beyaz oldu. Bakın üzerine geldiğimizde mavileşiyor. Şimdi buraya şuraya tekrardan gelelim. Buradaki li'lere bir class atayalım. Class footer li diyelim. Bu footer li'lere özelliklerini C S S dosyamızda atayalım. Öncelikle şöyle hepsine verelim. Bunu kaydedelim. Bakın yapmak istediğim şuradaki siyah noktalar var. Yani li'lerin noktaları. Ama şu anda görükmüyor. Arka plan siyah olduğu için. Bakın şuradan seçici tıklıyorum. Şuraya geldiğimde bakın şuradaki noktalar belli oldu. Gördünüz mü? Buradaki noktaları kaldırabilmek için footer li diye bir class atıyorum. Şöyle kopyalayayım tekrardan.
Şimdi bunların özelliklerini verelim. Şuraya gelelim. Nokta footer li list style type diyorum. Yani başındaki işaretler yuvarlak mı olsun, kare mi olsun, sayı mı olsun, harf mi olsun, liste e, tipini none diyorum. Yani oradaki şeyler kalksın. Şimdi tekrardan incele deyip bakalım. Seçiciye geliyorum. Bakın buraya geldiğimde noktalar kalktı. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradaki yapacağımız işlemler bu kadar. Bunlara şuradan gelelim. Şuraya tekrardan bir div açalım ve şuraya bir tüm haklar saklıdır yazısı yazalım. Buraya tüm haklar saklıdır yazabilmemiz için öncelikle yuvarlak içerisinde C harfi kullanıyorduk. Bunu nasıl yapacağımızı bilmiyorsanız alt tuşuna basılı tutarak sıfır, bir, altı ve dokuz tuşuna basıyoruz. Alttan çektiğimizde oluşuyor. Ve iki bin yirmi bir tüm haklar saklıdır. Ve noktamıza koyalım. Şu şekilde bakalım sayfamıza. Yazımız buraya geldi. Buradaki yazımızı önce bir span etiketi içerisine almamız daha sağlıklı olacaktır. Şöyle gelelim. Span yazalım ve bunu kesip içerisine yapıştıralım. Bunun class atayalım. Text white diyelim. Text center. Bakalım. Text center'ı e, div etiketi içerisine verelim. Bu defa görmesi gerekiyor. Şöyle bakalım. Evet. Yazımız ortalandı. Footer kısmımızı da oluşturduğumuza göre şimdi bu footer kısmını kopyalayıp diğer sayfalarımıza da yapıştıralım. Buradan kopyaladım. Kayıt ol sayfamız ve giriş yap sayfamıza da ekleyelim bunları. En alt tarafa geliyoruz. Şöyle bırakıp kaydedelim. Şu şekilde sayfamızı yeniledikten sonra giriş yap diyoruz. Bakın burada footer'umuz geldi aynı şekilde ve kaydol diyorum. Burada da footer kısmımız geldi. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi bir miktar boşluk kaldı giriş yapta. Neden? Çünkü şuranın biraz kısa olduğu için. Arka plan rengi e, fotoğrafımızı biraz daha uzatalım. on piksel kadar. Giriş yapa gelelim. E, arka plan rengini style dosyamızdan Giriş yap section'daydı. beş yüzdü. beş yüz on yapalım. Şöyle bakalım. Yeterli değil. beş yüz yirmi yapalım. Şu şekilde. beş yüz yirmi beş yapalım. Tam olsun. Evet arkadaşlar, giriş yap sayfamızın footer kısmı da tamam. Tekrar bakalım. Kayıt ol sayfamız, giriş yap sayfamız ve ana sayfamız. Şu şekilde. Şunlar isteğe göre daha da çoğaltılabilir. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Hoşça kalın.